Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.
Sırada yeni heceler, yeni kelimeler üretme kısmı geldi. Bunları okuyacağız, birlikte yazacağız çocuklar. İlk önce okuma çalışmamızı yapalım. Bol bol okuma çalışması yapıyorsunuz değil mi? Harikasınız. Ne oluşturduk? İ, L. Hadi bunları bir araya getirelim. İ, L. Birleştirdik. İl. İl oluşturduk. Güzel. Bunu okuduk. Ne yazmışız burada? İl. O zaman diğerine geçelim. Biraz sonra bunları yazma çalışmasını yapacağız. Burada birlikte okuyalım. İ, K. Birlikte okuduğumuzda ik. Ne olmuş? İk. Tamamdır bu da. Bakalım diğerine. Burada ne geldi? İlk olarak L, I, L, I. Birlikte söylüyoruz. Li, li. Evet, li oluşturduk. Li. Şimdi bir önceki öğrendiğimiz k sesiyle birleştireceğiz. K, I, ki, ki. Değil mi? Ki oluşturduk. Hadi şimdi bunu birlikte yazalım.
Atanın kitapları her an elimde.
Başladık yazma çalışmamıza. Ne yazıyoruz? İl. Hadi yazalım o zaman. İl. İl. Bir tane daha. İl. Harika. Sıradaki hecemiz iç, is. Sıradaki hecemiz ise ik. İ, k, ik. Bir tane daha yazalım. İ. Şöyle üzerinden geçtik. İk. Güzel. Bunu da tamamladık. Bakalım. Sıradaki neymiş? Li. Okumuştuk beraber değil mi? Şimdi yazımlarına bakıyoruz. Hadi başlayalım yazmaya. Li. Li. Bir tane daha yazalım bundan. Li.
Okuyalım birlikte. Ki. Hadi ki yazalım şimdi de. Ki. Ki. Tamam. Diğer çalışmaları da mutlaka tamamlayın çocuklar. Yazma çalışmamızı tamamladık. O zaman kontrol edelim. Gelelim sayfanın başına. İlk olarak ne yazmıştık? İl yazmıştık. Hadi bunları tamamlayalım. İl. Bu sırayı da tamamladık mı? Çok güzel. Bu da tamam. Ne yazmışız? İl. İl. İkincisi, onu da kontrol edelim. İk. İk. Harikasınız. Ve üçüncüye geldik. Neydi? Li. Li. Bunları da bakalım. Bunlar da tamam. Ve sayfanın en altındaki diğer hecemiz. Ki. Ki. Bunların da kontrolünü yapalım. Böylelikle sayfayı tamamlamış olduk. Bir sonraki etkinliğe geçebiliriz. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Aa, karşımıza kelimeler, cümleler çıktı çocuklar. Bunları okuyalım şimdi. Yeni yeni kelimeler öğreniyoruz. Okuyalım, yazalım. Bakalım. İlk hecemiz ek. Ek, li. Ekli. Neymiş? Ekli. Ekli, ekli, kek, ekli. Bir kez daha okuyalım mı? Ekli, ekli, kek, ekli. Ekli, ekli, kek, ekli yazıyormuş. Cümlenin sonuna da noktayı koymuşuz. Siz de nokta koymayı unutmayın. Hadi devam edelim. Aa, burada büyük A ile başlamışız. Okuyalım bir. A, Li, Ali. Ali yazıyor burada. Ali yazmayı da öğrendik çocuklar. Ne yazıyormuş? Ali. Harikasınız. Hadi cümlemizi okuyalım şimdi. Ali, lale, el, ele. Bir kez daha. Ali, lale, el, ele. Sonuna da noktayı koyduk. Güzel. Geldik buraya. Neydi bu? Evet, öğrenmiştik. İki rakamıydı değil mi? O zaman acaba burada o mu yazıyor? Okuyalım birlikte.
Ki. Ki, iki. Evet, iki yazıyor burada. İki. Bu rakamla yazılışı, bu harflerimizle yazılışı çocuklar. Hadi cümlemizde okuyalım. Ela iki lale ek. Bir kez daha. Ela iki lale ek. Tamamdır. Geldik bu sayfadaki son çalışmaya. Ki, l, kil, kil. Ne yazıyormuş? Kil yazıyormuş. Çok güzel. Bu çalışmamızı da tamamladık çocuklar. Okuyalım, sonra birlikte yazalım. Ek, li, ekli. Yazalım bakalım şimdi. Ek, li, ekli. Bir tane daha. Ek, li, ekli. Tamam. Hadi diğerlerini tamamla. A, li, Ali. Ali'nin adını yazmıştık. Büyük harfle başlamıştık değil mi bunu? Tamam. Büyük harfle yazalım bakalım. A, Li, Ali. Bir tane daha yazıyorum. A, Li. Bu da tamam. Geçelim diğerine. Burada ne vardı? İ, iki. İki yazıyoruz şimdi değil mi? Hadi iki yazalım. Rakamla değil, yazıyla yazıyorduk burada. İ, ki, iki. Boşluk var. Buradan devam ediyoruz. İ, ki. Bu da tamam. Hadi sonra burada cümle vardı. Bu cümleyi de yazın. Ela, iki. Lale, ek. Bakın aşağıda ne var? Son sayfadaki son kelimemizdeyiz. Kil. Kil yazıyoruz. Hemen örnek bir yazım yapalım. Kil. Kil.
Kil. Harika. Hadi tamamlayın çocuklar.
Atanın kitapları her an elimde.
Geldik onuncu sayfamıza. Burada da okuyalım, yazalım diyoruz. Hadi oluşturduğumuz yeni kelimeleri okuyalım birlikte. El, li, elli, elli. Ali, elli, kek, al. Bir kez daha. Ali, elli, kek, al. Bunları yazacağız daha sonrasında. Diğerini okuyalım. Ne oluşturmuşuz burada? Li, la. Li, la, li, la, lila. Evet, lila. Lila. Ela, lila, lale, al. Bir kez daha. Ela, lila, lale, al. Lila. Lila nedir çocuklar? Bir renktir lila. Evet. Lila renkli laleler almasını söyledik Ela'ya. Geçtik diğerine. Hadi bunu okuyalım şimdi. İlk, İlk, İlk. Ne yazmışız? İlk. Harika. Bununla ilgili cümlemiz de var altında. İlk, iki, keki, al. Bir kez daha lütfen. İlk, iki, keki, al. İlk iki keki al dedik. Ne güzel bir cümle olmuş. Bakalım başka ne var? İl, ke, İlke, İlke. Bir isim oluşturduk yine. Okuma çalışmamızı yaptık. Şimdi gelin birlikte yazalım bunları.
Atanın kitapları her an elimde.
Elli. Hem okuyalım hem yazalım değil mi? Elli. Elli yazıyoruz şimdi de. El, li. Noktayı da koyduk. Çizgisini de koyduk. Tamam. Diğerine geçtik. Haydi bakalım. Beraber yazalım. El, li. Bu da tamam. Hadi okuyalım bunu. Ali, elli kek al. Buraya Ali, elli kek al yazıyoruz. Sonuna noktayı koymayı da unutmayın, tamam mı? Hadi bakalım.
Okuyalım birlikte. Li, la, lila. Neymiş? Lila. Hadi lila yazalım. Li, la. A'nın çizgisini de koydum, tamamladım. Li. Küçük çizgiyi unutmayayım. La. Lila. Ela, lila, lale al. Buraya da Ela, lila, lale al yazın çocuklar. Geldik diğer kelimemize. İlk. Ne yazıyorduk? İlk yazıyoruz. Hadi bakalım. İlk. İlk. Bir tane daha. İlk. Tamamdır. İlk iki keki al. Bunu da okuduk. O zaman gelelim alttakine. Hadi okuyalım birlikte. İlke. İlke. Baş harfi büyük. Çünkü bu bir isim değil mi? Baş harfini büyük yazmalıyız. Hadi büyük olarak yazalım baş harfini. İ. Şöyle güzel oldu, evet. İl. Ke. E'yi de yazdık mı tamamdır. İlke. Hadi bir tane daha. İl. Ke. Harika. Hadi devam edin bakalım. Diğer kısımlarını doldurmayı unutmayın. Yazma çalışmamızı yaptık. O zaman kontrol edelim. Geldik en başa. Kontrol ediyoruz. Ne yazmıştık? elli. elli. Burada bir de cümlemiz vardı. Ali elli kek al. Sonraki lila. Bunu da kontrol edelim. Yazmayı tamamladık. Sonra cümlemiz vardı. Ela, lila, lale al. Ela, lila, lale al. Bunu da kontrol ettik. Bir sonrakine geldik. Ne yazmıştık burada? Ne okumuştuk? İlk. Buna da bakalım. İlk. Cümlemiz ilk iki keki al.
Buna da bakalım bir. Güzel. Bu da tamam. Ve sonuncu çalışma. Bu sayfadaki sonuncu çalışmadayız. İlke. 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 Hadi bunu da kontrol ettik. Bu da tamam. O zaman şimdi size küçük bir görevim var. Afacan çalışma yaprakları kitabımızı açıyoruz. Çalışma yaprağımızda on ikinci çalışmadayız çocuklar. on ikinci çalışmanın ön kısmını ve arka sayfasındaki kısımları yapın çocuklar. Bol bol okuyun, yazın bunları. Size kolay gelsin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.